Herkese selam arkadaşlar. Bugün e, göğüs günü. Göğsün yanında bir şey girmemeyi düşünüyorum. Bugün Eren yok. Eren olmadığı için tek başıma videoları çekmeye çalışacağım. Çekemeyebilirim. Büyük ihtimal güzel açılar yakalamayabiliriz. Ama ben yakalamaya çalışacağım yine de. Bugün cumartesi olduğu için e, spor salonu bildiğim kadarıyla saat beşte kapanıyor. Şu an saat iki civarı. Hatta iki buçuk bile denilebilir. Saat üç gibi antrenmana başlarım. dört buçuk gibi de antrenmanı bitiririm. Ondan sonra Kadirgil'de oyun gecesi yapacağız. Bilgisayar alacağım. Kadirgil'de oyun gecesinde de birkaç video çekerim, eklerim videoya. Ondan sonra e, Eren'le birlikte dips, barfix falan çekeceğiz Ihlamur Parkı'nda. Orada da böyle spor aletleri falan var. Şimdi e, büyük ihtimal spor salonunda görüşürüz. Kombin yine aynı dünkü gibi arkadaşlar. E, yarın kar var diyorlar. Bakalım bayım inşallah gidebilirim. Büyük ihtimal gidemeyeceğim. Biz yine spora. Beyler <laughs> iki çantam var. Şöyle. İki çantayla gidiyorum. Birinde bilgisayar, birinde spor eşyalarım var. Badem. Bir bak kız. Çok ayıp ama. Bakmıyorsun sen buraya. Geldim şu an. Ayakkabıyı değiştiriyorum. Ayakkabıyı da değiştirdim. Giriyorum şimdi.
Sıkıntı yok abi.
Setine gir de bir bilek güreşine gel şuraya.
Harbi mi?
Bir seni bir görsünler. Bir kere full bas. Yok ben hayatta yapmıyorum. Ben online kimseyle yapmıyorum ya. Bizim bir çocuk vardı, hatırlıyor musun? Okulda bir Yok ya, götümüzü başımızı çekti. Götümüzü başımızı çekti.
Seni nereden tanıyorum ya? Bir yerden tanıyorum ya. Karşılaştım daha önce bir yerde.
Spor salonu da olabilir abi. Burada olabilir belki.
Burada, burada olur da dışarıda bir yerde gördüm seni.
Şöyle.
Aynen.
Fotoğraf mı abi? Video mu?
Video.
Video he? Sonra ne var? Sırt.
Ver sırtı.
Arka kolu gitmem lazım biraz. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz şu an. Heh. Yağmur yağıyor. Beyler oyun oynuyoruz. Spordan çıktık. <laughs> Lol gireceğiz. Ee, bundan sonra da barfix ve dips yapacağız. İnşallah. İnşallah değil mi? İnşallah maşallah. Akşam barfix var. Şu anda hala oynuyoruz. Saat kaç? Şu anda saat altıyı çeyrek geçiyor. <laughs> Çıkıyoruz şu an. Dışarıya. Markete gideceğiz. Büyük ihtimal. Aynen. Gel yanıma. Muscle up deneyeceğiz.
Yağmurlu havada iyi denemeler. Aa, polis geçiyor. Polis.
Bar çok ıslak.
Oho! İmkanı yok çıkmaz. Elim çok kötü yandı. <laughs> Ah! Tamam tamam. Beyler, dips aleti bulamadık. Muscle up denedim. O da var. Aşırı derecede fazla ıslak olduğu için çıkmadı. Eve dönüyoruz şimdi. Ha. Beyler, planda bir değişiklik oldu. Bugün kuzende kalacağım. Hani oyun gecesi falan yapacağız dedim de eve geri dönecektim. Ee, dışarıda büyük bir yağmur olduğu için, hani büyük demeyeyim de hani size fırtınadan bahsetmiştim ya. O fırtınadan bahsederken gerçekten hani e, yarın için fırtına var demişler. Şu anda da yağmur yağıyor bayağı. Yarın sabah döneceğim inşallah. Beni bırakacaklar eve. Ya da yarın sabah herhangi bir şekilde koşu antrenmanı videosu da yapabilirim. Tam olarak bilmiyorum ama günden güne atacağım ben size video. Merak etmeyin. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.